Şarköy'den herkese sevgi saygılar arkadaşlar. Uzun zamandır buralara gelmiyordum. Hava da bugün şansıma biraz rüzgarlı. Biraz değil, bayağı bir rüzgarlı. Buraları çok sakin. Yazın buraları bildiğiniz gibi bayağı bir yoğun oluyor. Ama şu an o yoğunluğun sadece yerini köpeklere kalmış. Onlar da kafalarına göre takılıyorlar. İleride de küçük kuşlar yatıyor. Niyetim aslında buradan sahilden öbür tarafa geçmekti ama köpekleri huzursuz etmeyeyim. Oradan zaten geçemem, bayağı yakınlar. Saldırırlar maldırırlar, Allah korusun. Biz öbür taraftan bir geçiş yapalım. Ondan sonra yine devam ederiz. Tahmin ediyordum zaten sahilde böyle biraz esintinin fazla olduğunu. Yanılmamışım. Şu an burada esinti biraz fazla. Dalga da var. Ben yine bisiklete bineyim de oraya bisikletle gideyim, ondan sonra bakacağız duruma göre. Evet. Dediğim gibi yazın buraları bayağı yoğun oluyor. Benim de son zamanlarda buramın ilgimi çekmişti. Genelde buralara geliyorum denize. Hoşuma gidiyor, buralar güzel. En azından denize giriş direkt kum. Çakıl taş falan yok. Hoşuma giden tarafı da o yani. Allah'ım sana çok şükür. Esinti bayağı var ya. Göğsüme vuruyor şu an. Evet, karşıda şelale sitesi.
Şuradan sahile ineyim. Sahilden çekerek tekenin oraya kadar gideriz. Yazın burası gayet güzel oluyor dediğim gibi. Denize girmek de keyifli oluyor. Evet, şuradan ineyim ben. Sahilden yolumuza öyle devam edelim. Hava biraz yağışlı. Ara ara yağmur yağıyor bugün. Sabah saatlerinde yağmur vardı. Ama şimdi yağmur inmiş. Buralara kadar yağmur etkilemiş. Burada da köpek yatıyor ama bir şey olmaz herhalde. Evet, yazın hareketli olan yerler şimdi tamamen başıboş, kimsesiz. Tek tük insanlar var ya evlerde. Karşıda balkonda oturuyor bir yaşlı amcalı bir bayan. Az önce Almancıdan yanlış söyledik. Almanya'dan bir takipçimiz aradı WhatsApp üzerinden. Onunla konuştuk. Hatta çekim yapıyordum. Çekimi yarıda kestim. Ya çok diyor nefes nefese de diyor seni diyor gördüm diyor videoda. Şimdi biraz <laughs> videolarda nefes nefese kalabiliriz kış aylarında. Biraz kilolandık açıkçası. Çok da fazla eskisi gibi çıkmıyorum. Dolaşmıyoruz da. Biraz ondan olabilir.
Buralarda valla ıssız ya. Orada köşede tasmalı bir tane siyah köpek yatıyor, inşallah koşmaz arkamızdan. Ben buraya ne zaman gelsem köpekler koşturuyor beni. Evet. Her sene denize çekilme olduğu zaman şu dalgaların patladığı yerde adacıklar oluşuyor. Daha şu an oluşmamış ama oluşmaya da başlamış. Çünkü dalgalar bayağı bir orada patlıyor. Yakındır bu süreci takip edeceğim bu sene özellikle videolarla. Şu anda yok ama ileriki zamanlarda oluşacak. Çünkü her sene ben görüyorum kum tepeciklerini. Bu sene de yine oluşmaya başlayınca çekeceğim. Nisan, Mayıs gibi falan daha çok beliriyor. Ara ara geleceğim yine buraları çekeceğim. Öyle, tam orada kuçu yatmış ya. Yolumuz olan geçişi devam edemeyeceğiz. Sağdan dönelim. İnşallah peşimize sarmaz ya. Neyse. Bayağı bakıyor ya. Kafayı kaldır. Yat be oğlum. Yat kuç kuçum. Nasıl geçeceğim şimdi onu? Kalktı bayağı bakıyor. Olmazsa biraz denizi çekeyim de. Belki bakarsın. Kalkar oradan. Evet. Biraz kokusu var buranın. Biraz kokusu var. Dalgalar orada patlıyor. Dediğim gibi yaz aylarında Nisan, Mayıs artık ne zaman oluşacak göreceğiz. Çekeceğim ben. Rüzgar biraz var.
Ama gökyüzünün maviliği, denizin maviliği harika ya. Köpek tekrardan yatmış ama inşallah koşturmaz beni ya. Gideceğiz mecbur. Git ya git, ne olacak, en fazla peşine koşar. Yapacak bir şey yok. Görmezden gelelim. Belki koşmaz. Bismillah. İyi, hareket etmedi. Köpekler her yeri tutmuşlar ya. Bir tane de orada yatıyor. Bir daha gelmem burada. Çok fazla köpek var burada. Birisi avlasa hepsi birbirini tetikliyor. Neyse, yola çıkalım bisiklete binince. Bu videoyu bitirip başka videoya başlarız. Birkaç video çekmiş olalım. Buradan geçelim. YouTube kanalımıza abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Kanalımıza abone olursanız inanın gerçekten sevinirim. Ben sizler için, şarkıyı görmeniz için mücadele ediyorum. Sizler de bana küçük bir iyilik yapın. YouTube kanalımıza abone olun. Beğenin, yorum yapın. Katkınız olsun. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.